Hepinize merhabalar. Bu programda da sizlere bir kayıptan bahsedeceğim. Karikatür sanatında önemli insanlarından biri, sanat haline getiren dostlarımdan biri, karikatürist dostum Musa Gümüş'ü kaybettik. Musa Gümüş, Türk karikatüründe önemli bir isimdi ve dünya çapında da bir üne sahipti. Ondan da bahsedeceğiz. Ama öncelikle bir konumuz var ki o da Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri. Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık'ın bir öyküsünde mi okudum, anılarında mı okudum, kendisinin meslek olarak yazar olarak tanınmasını istiyor. Hatta öyle bir şey ki adada annesiyle kalırken bir dergi çıkartılacak, bir yazar dostu ona geliyor. İşte bir dergi çıkaracağız, sana da şu, şu kadar telif vereceğiz. Bir şey diyor, telifini çıkartıyor, önceden verecek hani avans olarak. Sait Faik şey diyor, bekle diyor, akşam yemekte verirsin diyor. Yani kal burada diyor. E, kıramıyor da kalıyor. Yemekte masada oturulurken, otururken bunu söyle diyor. Bütün e, yapmak istediği annesine bir mesleği olduğunu kanıtlamak, hatta bu yüzden de para aldığını, e, bir e, bedeli olduğunu da belirtmek istiyor. Yıllar yılı yaptığı işin, yazarlığın bir meslek olarak kabul edilmesini istiyor. Hatta böyle bir olay da yaşamış, bu konuyla ilgili bir olay da yaşamış. Yurt dışına çıkacağı zaman, Fransa'ya gideceği zaman pasaport alacak. Ona adı soyadı soruluyor. Mesleği sorulduğunda da yazar diyor. Ve yurt dışına çıkarken pasaportta mesleği yok diye yazılıyor. Öyle yazarlık diye bir meslek yok. Bu benim çok garibime gitmişti. Gülmüştüm, hüzünlenmiştim. Aradan tabii bu olayın üzerinden belki yetmiş yıl geçmiştir, belki altmış yıl geçmiştir, bilmiyorum. Ben de vakti zamanında yurt dışına çıkacağım zaman pasaport almak için gittim. Bir anda işte adımı, soyadımı soruyorlar. E, hepsini cevapladıktan sonra da mesleğiniz diyorlar. Mesleğiniz dediklerinde de ben de karikatürist dedim. Karşı görevli kadın memura bir kağıda baktı, baktı, baktı. Kafasını kaldırdı. Öyle bir meslek yok dedi. Öyle bir meslek yok. Mesleğim yok oldu. Yani kapıdan çıktığında vay Aptulika dediklerinde karikatüristlik yok. Hani senin şöyle karikatürünü bilirdik, şunu okuduk, bilmem ne, o dergi bu dergi. Yok, sıfırlandı. Ya ne yapacağımı bilemiyorum diyorum. Kadına şey dedim. Ya dedim e, Google'a girin, Wikipedia'ya bakın, benim ismimi yazın, orada karikatürist diye çıkacak. Kadın daha da şaşkın şaşkın baktı. İyicene yapayalnız kaldım. O sıra eşim yanımda bana şey dedi. Okuduğum bölümü söyle dedi. Eşime döndüm, okuduğum bölüm. Ha, ressam. Evet, ben Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümünü bitirdim.
E, evet bitirdim, onun diploması var. Fakat eşime döndüm şey dedim. Ya dedim, o kadar ressam arkadaşım var, onlara ayıp olur. Ben okuldayken de karikatür yapıyordum. Mesleğim bu. Hiçbir zaman için resim yapmadım. Yani okuduk bitirdik evet. Ama ressam denilecek biri değilim. Ben bunları tartışırken kadın da öyle bakıyor karşımızda, artık ne diye bakıyorsa, e, güldür güldür şov diye mi bakıyor nedir? E, fakat gülümseme ifadesi de yok. Böyle ne yapıyor bunlar gibi. Neyse baktım olacak gibi değil. Dedim ki mesleğim ressam dedim. Yine kadıncağız kağıda baktı baktı ve kafayı kaldırdı. Öyle bir meslek var dedi. Ya kardeşim, burada ressam arkadaşlarıma da söyleyeyim, öyle bir meslek yapıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Ve bu sayede yurt dışına çıktım. Pasaportta ressam olarak yazarak çıktım. Yurt dışına gittiğimde de işte ilk önce Paris'e gittik. Paris'e müzeler şaşalı falan işte. Orada bir eşimin arkadaşlarıyla işte otururken e, Fransız benim mesleğimi sordular. Ya ressam da diyemedim çünkü ayıp olur hani. Karikatürist dedim, bakalım ne olacak. Ya bir ikram, bir şey, büyük bir meslek sahibi bir adam olarak değer gördüm. Ondan sonra yaptığım işlere falan bakıyorlar. Aa, bir kısmını görünce siz illüstratörsünüz diyorlar. Aa, öyle bir meslek de mi var yani? Bir başkasını göre, aa comics, karton, çizgi romancısınız siz diyorlar. Abi bir anda üç tane mesleğim oldu. İnanılır gibi değil. İşte eşim şey dedi, müzik yazarı yazıyor. Bir anda da müzik yazarı oldum. Ya dört meslek, biraz daha dursam birkaç mesleğim daha olacak. Yurt, yurt dışına gelmeden önce mesleksizim. Yurt dışına geldiğimde de, Fransa'ya geldiğimde dört beş meslek sahibi adam oldum. Sonra Belçika'ya gittik. Belçika'ya gittiğimde de ben karikatüristim demeye bile utandım. Çünkü karikatürün ve çizgi romanın vatanı da diyebiliriz. İşte Tintin'den tutun Red Kit'lere kadar orada yapılmış. Orada da o karikatüristliğe bayağı bir e, değer görüyorsunuz. Bunu yaşadım. Neden anlatıyorum ki? İşte neden anlatmamın sebebi Musa Gümüş'ü bir Nisan günü kaybettik. Türkiye'nin önemli karikatüristlerinden, hatta karikatür sanat, karikatür sanatçılarından biri. Sadece Türkiye'de değil, hatta Türkiye'den daha çok yurt dışında tanınan bir karikatüristimiz. Onun yaptığı eserler e, dünyanın, Avrupa'nın çeşitli müzelerinde de sergileniyor. Dünyada da, Avrupa'da da sergileri açmış biri. Onunla bu anımı anlatmıştım ona. Ya dedim, sen dedim benden fazla gittin, hatta oraya davetli olarak gittin yurt dışına, çeşitli yerlere gittin. Hatta yaptığın işlerden biri de Portekiz'de bile heykel olarak bir meydana dikildi. Çeşitli ödüller aldın, orada sergiler açtın. Ya sen biliyorum, e, idari ticari ilimler e, yüksekokulu yok, yüksekokulu değil, Marmara Üniversitesi İşletme bölümünü bitirmiştin.
Fakat yurt dışına çıkarken ne diyordun hani meslek bölümüne? Vallahi ben de karikatürist yazdıramadım. Öğretmen yazdırdım dedi. Aa, sonra baktım ki o bir ara öğretmenlik de yaptı e, Mefter. Hem de çiz, çizerlik üzerine öğretmenlik yaptı. Karikatür üzerine öğretmenlik yaptı. Dolayısıyla öğretmen vasfıyla çıkmış o da. Eskiden karikatür bayağı değer görürdü ülkemizde. Hatta basın aleminde, yani medya dediğimiz alemde de önemli bir yere sahip. Yani bizim çocukluğumuzda. Hatta çok iyi bilirim. Abdi İpekçi'nin de e, daha lisede okurken, Galatasaray Lisesi'nde okurken e, Halit Kıvanç'ın e, yazdığı köşeye e, gazeteye karikatür getiren e, bir gençmiş. E, yine e, eski anlarda bildiğimiz Sedat Simavi'nin e, gazeteciliğin hem patron hem de gazeteciliğin unutulmaz ismi e, diyelim. Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren önemli bir yer tutar. O da e, Sedat Simavi de karikatürler yaptığını da biliyoruz. Yani karikatür sanatı her zaman önemliydi basın içinde. İşte e, Bedri Koramanlar'dan tutun hepsinin neredeyse köşe yazarı gibi önemli e, bir heybeti vardı. Fakat son yıllarda yaşadığımız işte son yirmi yıldır diyelim, hele televizyonlarda bazen işte sabah gazete okuyanlara falan baktığımızda karikatürlerden bak, bahsederken karikatüristlerin isimlerini geçirmiyorlar. Çoğu kere buna rastlamışımdır. Mesela ne e, Cumhuriyet Gazetesi'nin karikatürden bahsederler, Zafer Temoçin ismi geçmez. İşte e, Evrensel Gazetesi'nde Sefer Selvi ismi geçmez. E, sadece karikatürlerini gösterirler. Hatta karikatürleri okurlar bile böyle e, fıkra gibi. Yani oradaki çizgilerden de hiç onlara bir şey hitap etmiyormuş gibi gelir. Bunu heybetli köşe yazarları da yapıyorlar. Kendi köşelerindeki vinyetlerin yapan, yapan kişilerin isimlerini de pek vermediklerine rastladım. Öyle bir şey ki şimdi bir isme buradan teşekkür edeceğim. Belki de televizyon dünyasında sunucu olarak ilk defa karikatüristin ismini veren kişiyi şimdi buradan sizlere bahsedeceğim. Halk T V'de Seda Selek. Seda Selek'e uzun bir süredir, aylardır bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, anlattığı gazetedeki o karikatürü örnek verirken karikatüristin ismini de veren tek kişi olduğunu gözlemledim. Ve Seda Selek'e minnet duygularımı, teşekkürlerimi buradan iletiyorum. Gerçekten çok anlamlı bir e, insan. E, bir yaptığı harekette beni çok e, sevindirdi. Kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. Musa Gümüş'ü bir Nisan şakası gibi, kötü bir şaka gibi e, bayramda kaybettik. Gerçekten önemli bir karikatüristi ve biz aynı dönemin karikatüristleriyiz. Yani neredeyse aynı yaştayız. Aynı dönemlerden gelip e, karikatür yaptık. Fakat Musa Gümüş'ün bir farkı daha var. Dergici olarak, dergi karikatüristi olarak yer alsa da Hayatının büyük bir bölümünde, daha sonraki yani yirmi yıllık, yirmi beş yıllık bölümünde karikatürü bir sanat olarak yapan bir arkadaşımızdı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Gaziantep'te doğmuştu. bin dokuz yüz seksen altı yılında da notlarıma bakayım, Marmara Üniversitesi İktisadi ve Tic- İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü bitirdi. İlk karikatürlerini de bin dokuz yüz seksen yılında dergilere göndermişti. Onunla da aynı dönemde biz Gırgır'ın arka sayfasında işte çiçeği burnunda karikatüristler denilen, İçerideki sayfada daha başlangıç aşamasında olanları, arka sayfada karikatürleri yayınlananlarda biraz daha artık böyle profesyonelliğe adım atacak karikatüristler gibi yer alırdı. Ama tabii orada işte ne zaman, ne zaman, ne zaman sorusuyla kendimizi bir hayli hırpalardık. Kıskandığım, yani orada karikatürleri çıkan kıskandığım isimlerden biri de Musa Gümüş'tü. Buradan itiraf edeyim, bir isim de Murat Sayın'dı. Gerçekten imrenerek bakardım. Tabii kıskançlık değil, böyle bir yarışma gibi düşünebilirsiniz. Ve biz Musa Gümüş'le aynı dönemlerde profesyonel ol-, olduk diyebiliriz. Ve bir ara aynı dergilerde çalıştık sanıyordum ama bayağı uzun bir süre aynı dergilerde de çalışmışız. Ee, tekrar notlarıma bakayım. bin dokuz yüz seksen dokuz ile bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Hıbır Mizah Dergisi. Evet, yanda da Hıbır'daki görüntümüzü de görüyorsunuz. Ben tabii kendi el yapımıydı o. E, Jethro Tull tişörtümle duruyorum. Üstümde de Bülent Üstün yer almakta. Sağ tarafta, sağ başta, e, üstten ikincide Musa Gümüşlü. Yani Hıbır Dergisi'nin kuruluşundan itibaren de onunla birlikte çalışmıştık. Yine daha sonrasında Hıbır Dergisi ayrıldı, bağımsız olarak çıkmaya başladı. bin dokuz yüz doksan dört ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında da Hıbır H B R ismiyle çıkmaya başladı. Orada da yer aldık. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işte Hıbır Dergisi'nin den ayrılacaktı Musa Gümüş. Zaten de e, yavaş yavaş dergide son bulmaya başlayacaktı. Fakat bin dokuz yüz doksan yedi yılında Musa Gümüş bizlerden daha farklı bir kulvara adım atacaktı. A B Parlamentosu'nun Komşular isimli yaptığı bir sergiye işini göndererek karma bir sergide yer alacaktı. Bu da sanatsal karikatüre, yani karikatürü e, grafik mizah olarak yapmaya başlayacaktı Musa Gümüş. Yine aynı yıllarda, yani iki bin bir iki bin on dokuz yılları arasında da M E F okullarında da öğretmenlik yapacaktı. E, çizgi ve karikatür üzerine de dersler verecekti. Hatta ilginçtir, oradan da emekli olacaktı. Musa ile bir ara Dinozor dergisi çıktı Cumhuriyet'in eki olarak. Bayağı e, zor günlerimizdi ve bir dergi hazırlamaya başlıyorduk. İşte biraz parasal e, zorluklar da çekiyorduk. O sıra Musa Gümüş yine birlikte çalıştık ve hatta Zafer Temoçin'in şu karikatüründe de aynı sözcükleriyle yazmış. Musa öyle bir destek verdi ki bize, e, Bütünüyle çalışmalara katılarak sözlerinde işi aynen kullanmış Zafer Temoçin. Bir anda dergiye çıkarmamız için bize efor vermişti. Musa Gümüş'ün eserleri yirmi dokuz ülkede hem yarışma, yarışmalara katıldı, sergiler açtı, aynı şekilde kataloglara girdi ve tabii çok önemlisi Avrupa'nın yirmi dokuz ülkesinde bunları yaparken birçok ülkenin de müzesinde karikatürleri kalıcı olarak sergileniyor. Böyle bir sanatçımız. İşlerini de takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten çizginin ötesinde renkleri de kullanarak, hatta onu ne bileyim benim çok sevdiğim bir karikatürist vardır, Mordillo. Onun görkemini tekrar bana yaşatan bir karikatürist diyebilirim Musa Gümüş. Bugüne kadar ulusal, ulusal ve uluslararası yarışmalarda ödül kazandı. Bu ödüllerinin sayısı da iki yüz kırk üç. Dikkatinizi çekerim. Bunların birçoğu da yurt dışındaki yarışmalarda kazandığı ödüllerdir. iki bin sekiz yılında da bir karikatürü Portekiz'in Porto şehrinde heykel olarak bir meydana dikildi. MusaGümüş iki bin sekiz yılında Ankara Karikatür Vakfı Galerisinde ilk sergisini açtı. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'da onun üzerinde sergi açtı. Kişisel sergi açtı. Bunlar karma sergiler değildi. Ve birçoğu da Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeydi bu sergileri. Aynı zamanda da İstanbul Ataşehir'de kendi adına karikatür atölyesi kurdu ve oradan gençleri yetiştirdi MusaGümüş. Daha Musa ile ilgili bir iki yıl öncesi benim de böyle bir fikrim vardı. Hep şey de demiştim, Musa'yı bir arayayım, ondan fikir alayım nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. İşte o iş girdi bilmem ne, iki yıldır Musa'yı aramadım. Ve gerçekten üzücü bir şey, Musa'yı kaybettik. Artık bundan sonra da göremeyeceğim. Musa ile son karşılaşmamız da belki yedi sekiz yıl önceydi. Ben hayatımda ilk defa bir yarışmaya karikatür gönderdim. Bu da Nehar Tüblek karikatür yarışmasıydı. Nehar Tüblek'in karikatürlerini çocukluğumdan itibaren çok severim, önemserim. Onun karikatür yarışmasına katılmak istedim. Karikatür yarışmasında bir ödül kazandım. Benim için çok değerliydi bu ödül. Kabataş Lisesi'nin özel ödülünü kazandım. Tabii o yarışmaya giderken biraz da ilk defa yarışmaya katılmışsın, ne yapacağım, ne edeceğim diye ödül törenine giderken bir gün öncesi bir telefon geldi. Musa aradı. Abdül dedi, beraber gideriz dedi. Birdenbire e, bana mihmandarlık yaptı ve o yarışmanın yapılacağı ödül törenine gittik birlikte. Çok güzel bir anıydı. Dediğim gibi çok önemli bir dostumu kaybettim. Musa'yı buradan bir anmak istedim ve sizlere de Musa'yı şöyle anlatmak isterim.
Bizim ülkemizde bilen biliyor ama e, Avrupa ülkelerinde onun ismi daha çok biliniyor. E, işlerinin gerçekten e, albüm olarak basılması da çok değerli olur ve daha çok tanınması gereken bir karikatürist. Ama dediğim gibi dünyada, Avrupa'da çok çok iyi tanınıyor Musa Gümüş. Ama çok değerli işleri var. Onları da takip etmenizi öneririm. Evet, bu programı da böyle bitiriyoruz. Her zaman dediğimiz gibi abone olmayı ihmal etmeyin. Fakat abone bölümü donmuş bir şekilde duruyor, onu da söyleyeyim. Abone olmanızı e, buradan öneriyorum çünkü programlarımızın izlenmesi için bu çok önemli. E, yorumlarınız ne kadar çok olursa okunuyor ve beni mutlu ediyor. Çünkü sizlerle tanışıyoruz. Yani bu okur mektubu almak gibidir e, ki değerlidir. Onları da cevaplamaya uğraşıyorum. Dolayısıyla yorumlarınızı bekliyoruz. Keza paylaşmanız, beğenmeniz de bizim için önemli. Bir programda tekrar buluşmak üzere.